kendim de ben çok etkileniyorum. Bütün arkadaşlarıma da tavsiye ediyorum izlemelerini. Bakın. Amcamız göremiyor, duyamıyor, konuşamıyor ama gerçekten camiye gönülden bağlı. Akşamda yas biraz kısa olduğu için eve gidip gelmekte zorlanıyor. Akşam namazından sonra yastığa kadar camimizde bekliyor. Bir bakalım camiye nasıl giriyor bakın. Şimdi kendimizi de onun yerine koyalım. Gözler görmeyip, duymayıp, konuşamayıp camiye gelebilir miydik? hepsinin yeri, bir bastonun yeri, ayakkabısının yeri. Bakın ilk geldi. Dezenfektan yerini bir kere gösterdik. Devamlı ellerini sağ sola sürdüğü için tavsiye ediyoruz. Devamlı dezenfekte yapıyor. Camiye giriş çıkış yaparken mutlaka sürer. Bir kere söyledik. Hiç kırmadı bizi. Sağdan şimdi elinin sürte sürte yerini tespit edecek. Bazen kafanıza takılabilir. Görmüyor, duymuyor, konuşamıyor. Peki bu insan nasıl cemaatle namaz kılıyor diyebilirsiniz. Yanına bilen bir cemaatimiz geçiyor. Dirsek temasıyla imamın hareketlerini yanındakinin dirsek temasıyla oradan hissederek imama uyuyor. Bakın buradan yerini öğreniyor. Şuradan hemen halının çizgisinden minberin yerinden yerini buluyor. biliyorsunuz göremiyor, duyamıyor, konuşamıyor. Şimdi bakın tespit edecek. Geliyor, geliyor. Adayı tespit etti. Şimdi seccadeyi gözleri görmediği halde, kulakları duymadığı halde, konuşamadığı halde cemaatle namazını eda etmeye çalışıyor. Gözleri gören, kulakları duyan, konuşabilen bizler olarak bunun hesabını herhalde kolay kolay veremeyeceğiz. Rabbim ibret alabilmemizi bizlere nasip eylesin inşallah. سعد <applause>